Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kameraman. Şimdi parkur videosu çekeceğim. Parkur videosunda arkadaşlar şimdi 15 dakikam var, hemen parkuru bitirmem lazım. 14 dakika, yani 15 değil mi, 14. 14 dakika içinde parkuru bitirmem lazım. O zaman hadi başlayalım. Evet, durun bir saniye. Şurada checkpoint aldım. Koş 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 koş. Koş, az sürem var. Burayı ben kırdım arkadaşlar. Burası kırık değildi. Arkadaşım olmadığı için kırdım bu arada. Yoksa geçemezdim. Hemen hemen hemen. Geç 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 geç. Allah, kaybetti. Gerçi daha 15 dakikam var. Ne arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada okullar da açılıyor, ne yapacaksınız? Bu arada arkadaşlar şeyden midir bilmiyorum ama ben parkur geçtim aslında arkadaşlar ama şey yapacağım. Yani video çekmemişim. <laughs> Ya zaten çekmeyecektim. Bir de daha fazla böyle Minecraft videolarının gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam, burayı da biliyorum. Burası da böyle geçiliyor. Ya parkurun sonuna gelip parkuru bitirmem lazım. Ve 15 dakikam var arkadaşlar. Buradan burası zor ya. Dediğim gibi arkadaşlar burası zor. Zaten geçtim. Zaten geçememiştim burayı da. Arkadaşlar bir de okullar açılmak üzere. Dersleriniz nasıl? Geçtim. Tamam, burayı da biliyorum. Şuradan şuraya. Oo, buradan buraya zıplamıyoruz ya. Zıpladım. Hadi hadi hadi. Uy, dur dur. Bir saniye bir saniye bir saniye. Bas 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 abi, bas abi, bas bas. Tamam tamam, çok iyi geçtim. Uy. Az kalsın geçemiyordum. Bas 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 bas. Geçtim, tamam arkadaşlar.
Aa, hayır ya. Şimdi en baştan geçmem lazım. Çabuk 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 çıksana be. Olmadı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sesim nasıl? Bir yazar mısınız yorumlara? İlk defa Minecraft videosu çekiyorum. Bir dahaki videolarımda Kerem, Yusuf, bir de Muhammed, yani onun bir YouTube kanalı var bu arada. TikTok ama. YouTube diyorum da yani TikTok. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Geç onu çok izlemenize gerek yok. 128 mi ne abonesi var. Çok onun abonesi ya. Neyse tamam. Oh, checkpoint. Checkpoint yok ki. Tekrardan geçemem arkadaşlar. Buraya bir checkpoint. Buraya bir checkpoint. Şuraya. Buradan buraya. Buradan şuraya. Çık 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 abi, çık abi. Tamam. Çıktım arkadaşlar. Buradan buraya bildiğim kadar. O bu arada 4 dakika olmuş ve yaklaşmışım yani bitirmeye. Bitirmesek de olur yani. Sonuna kadar da gelsek de olur. Tamam, buradan buraya. Saman balyası var zaten. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Buradan böyle. Buradan şuraya, şuradan buraya. Buradan buraya. Böyle, böyle. Bas. Buradan buraya. Oh, geçtim. Aa, ama ben zıplamadım arkadaşlar, gördünüz. Ya bu oto zıplamayı kapatın ya. Ama ben çok sinirliyim. Ama olmaz ki ya. Böyle iş mi olur? Hızlı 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 da düşmesi bile zor anasını. Düşmesi bile 3 saat. Delireceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar isterseniz bitirmeye çalışmayalım ya. Böyle oynayalım. 15 dakika boyunca nereye gelebilirsek. 20 dakika yapamıyoruz arkadaşlar bu arada. Telefon numara kodu falan istiyor. Bir şeyler istiyor. Ama ben sizin için o kodu da bir şeyler yapacağım. Ayarlayacağım. Size de 20 dakikalık videolar çıkaracağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Kameraman sizin imdadınıza yetişecek. Bu arada 6 dakika oldu. Hala biz burayı geçemedik.
Noob muyum neyim? Uf, geç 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 geç. Güzel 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 güzel. Aferin bana. Aferin değil bana. Ben bir noob'um. Oh. Geçtim. Buradan da burayı. Tamam, buradan buraya yukarı çık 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 çık. Lan bu ne? Buraya çıkmayacağım, buraya çıkacağım. Oraya mı inecektim ben yoksa? Aa, evet oraya inecekmişim. Aa, hayır oraya inmeyecekmişim. Doğru gitmişim ben. Yani şimdi benden buradan buraya zıplamamı mı istiyorsunuz? İyi de ben nasıl zıplamam? Az önce bütün yaptıklarımı tekrardan yapmak zorunda kaldım. Tamam arkadaşlar, üzgünüm kestim için. Yani bir saniyelik kestim. Geriden geldim. Yani ne olduğunu yorumlarda bana sorun arkadaşlar. <laughs> Şimdi söyleyesim hiç yok. Tamam. Videodayken rahatsız etmeseler. Ben video çekiyorum ama. Neyse tamam. Geldim arkadaşlar. Buradan buraya. Şuradan Allah. Şuraya. Bu arada çok az kalmış dakikamız. Bu arada girişimiz nasıl olsun arkadaşlar? Ben bir giriş biliyorum. Onu yapacağım. Beğenirseniz Allah. Oo, çok sinirliyim şu anda. Çok kızgınım. Bak Minecraft. Ya oynamıyorum ya. Arkadaşlar izninizle ben bir şey yapmak istiyorum izninizle. Evet izninizle arkadaşlar. Burayı şöyle geçmemiz lazım. Geçilmiyor ki. Nereden gidiyor bu? Üzgünüm arkadaşlar, geçilmiyor.
Geldim. Şuradan zero'ya checkpoint. Geçilmiyor arkadaşlar. Üzgünüm ama geçilmiyor yani. Nereden buraya zıplayacağız? Ha, şurada şey var. Ya. Arkadaşlar geçemiyorum, çok zormuş. Lan yok ebesinin. Arkadaşlar <laughs> sinirden patlayacağım şimdi ya. Deli oldum sinirden. Bu arada arkadaşlar bugün yağmur yağdı ve hava çok soğuk. Yani normalde arkadaşlar <laughs> durun şurayı geçeyim de video kaydını keseceğim. 10 dakika olmuş, şuradan da görebilirsiniz. Mobizen'le yapmıyorum bu yüzden. Neden Mobizen'le yapmıyorum? Çünkü arkadaşlar Mobizen şey ya. Mobizen olmuyor arkadaşlar. Bok gibi. Ucuz. Abi ya bir insan böyle bir yeri 85 saatte anca geçer. O kadar zor ki yani arkadaşlar. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyecek. Hayır Minecraft. Bugün beni sinirlendiremezsin. Tamam mı? Arkadaşlar bir de siz... Durun arkadaşlar ya, bir canınız sıkılmasın, ben size bir şarkı söyleyeyim. Ne söyleyeyim? Uzunama mı söyleyeyim, ne söyleyeyim? Ben gerçi çok şarkı bilmiyorum ya. Söyleyince de zaten kötü çıkıyor. Sesimi de beğenmiyorum ki ben zaten. Yani siz beğeniyorsanız sorun değil. Of, arkadaşlar çok zor. 11 dakika oldu. Şurayı geçeyim bitireceğim ya. Geçilmiyor arkadaşlar. Lanet olası şey. Geçeceğim lan. Geçeceğim oğlum. Beni pes ettiremeyeceksiniz lan. Yok abi yok.
Bakın ne güzel geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, o kadar uğraştım ve geçtim. Görmüşsünüz gibi. Şaka şaka. Game mode'dan geçtim. Videoyu kesmedim zaten, bilirsiniz. 53 olmuş bu. 56. 12 56 olmuş arkadaşlar. Hadi bitirelim artık. Hani geçemiyor. Ya. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. 50 abone oluruz inşallah. Hadi bay bay.